Arkadaşlar, Arenrewy kanalına hoş geldiniz. Evet, yine devam etmedim ona. Şimdi size nasıl taştan güzel bir ev yapılır onu göstereceğim. Bir arkadaşım da yanımda. Şimdi buradan ihtiyacım olmayan diğer şeyleri bırakıyorum. Ne olmaz, şunları şöyle kalsın. Bunu buraya koyalım. Şu an her şeyi aldık sayılır. Tabii evimiz için meşaleler de gerekecek. Tamamdır. Şimdi ilk önce bir yatmamız lazım. Tamam. Şimdi ev yapacağız da. Şurada biraz yiyecek. Yapradan yiyeceğim var benim. Tamam, daha iyi. Evet arkadaşlar, bir Enderman sorunumuz var şu an. Enderman'ı ben vuramadan harbi ışınlanıyor. Enderman'ı belki bir buraya çeksem. Diyeceğim de Enderman nereye gitti? O bana hep oluyor. Enderman aniden yok oluyor. Her neyse. Şimdi ev yapacağız. Size nasıl güzel bir ev yapılır onu göstereceğim. Yani çok düz bir ev olmasını istemiyorsanız diye. Yani çok da güzel olmayabilir. En azından yani idare edecek. Arkadaşlar bir dakika. Kuşumu kaybettim. Bakınca fark ettim. Papağanımı kaybettim.
Onu hızlıca bulsam iyi olacak. Benim de böyle <laughs> yaşadığım bir yer var. Evet. Eve daha iyi yapmamıştık. Her neyse, papağanım artık öldüyse de Allah rahmet eylesin. Tamam, şimdi ev yapacağız buraya. Buraya hemen yazayım. Bir dakika. Şu an onun papağanı da bir yerde oturuyor. Şimdi burada odun pişiriyor. Evimizi tam buraya yapacağız. Ben başlıyorum. Şöyle kırık taşlarla. Bir dakika, şurayı şöyle bir açayım. Tamam. Şöyle toprağı da alayım. Dediği şeyi ben çok anlamadım ama odunları veriyorum. Bu arada ben bir bayağı oynamıştım burada. Arkadaşım aniden geldi. Böyle crafting table'da bir şeyler yapıyordum. Sonra arkadaşım aniden karşıma çıktı böyle. Sandığı açtığında ben bir korktum, beklemiyordum. Normalde ben onu kendi başka bir dünyada oynuyor sanıyordum. Çünkü öyle gözüküyordu. Ama meğer büyük olasılıkla sonra benim yanıma gelmiş beni çevrimiçi görünce. Evet. Şimdi ben bu taşları maden yaparken topladım. Bayağı uzun sürdü. Birkaç gün. Madende kendime bir ev yaptım.
Şimdi buraları kırık taş yapacaktım. O da duvarı böyle yaptı. O zaman şöyle bir kapı deliği açalım. Kapı deliğini açtık. Şimdi şöyle daha fazla odunum yok benim. Ondan bir odun isteyeceğim. Yani aslında böyle olmayacak ama o zaman böyle yapacağız. Giriş böyle olacak. Buralar böyle devam edecek. Biraz değişik bir ev yapacağız arkadaşlar. Bir tık daha büyüyebilir. Evet, yeterli. Hatta bayağı uzun oldu. Arkadaşım orada ne yaptığını anlamış değilim. Normalde çünkü ev videosundayız. Ev yapma videosundayız. Videoyu başlattığımı mı anlamadı acaba? Büyük olasılıkla şu an odun kesiyor. Verdiğim bütün odunları bitirdi. Bir de ben şu an birazcık eski bir sürümde oynuyorum. Aniden karşımıza böyle Herobrine ya da benzer creepypasta çıkıyormuş. Ben çok korkardım. İçeride hayvan yok. Tamam. Biraz önce tavuk girmişti. Çıkmasaydı sonu kötü bitecekti büyük olasılıkla arkadaşımızın da.
Evimiz şimdilik böyle gözüküyor. Yani çevresi böyle bildiğimiz klasik evler gibi ama içi tahtadan. Buradaki bazı odunlar biraz eksik kalmış. Ama oraları birazdan yaparım ben. Gerisi böyle birazcık değişik bir şey olur. Yani planlarımız aslında pek böyle değildi ama böyle bir şey çıktı. Ve bence bayağı da güzel oldu. Şimdi şöyle çatıyı kapatalım. Siz de bu tarz bir ev yapabilirsiniz. Yapım bittiğinde görürsünüz. İkimizin planları bence pek uyuşmadı ama yine de güzel olacak bence. Şimdi ne yapabilirim? İlk önce yatakları taşımamız gerekecek. Bizim burada bayağı bir şeyimiz var çünkü. Biz buraya yerleşmiş gibiydik. Ev yapmak şimdi aklımıza geldi. Videosunu da çekelim dedik. Yani aslında bu birçok şey ben yaptım ama o sonradan geldi. Evin girişine şöyle bir merdiven koyalım. Umarım şu an taşlar kırmıyordur. Her şey birbirine girdi. Şimdi yer içinde ne yapacağız onu da bilmiyorum. Gece de oluyor. Creeper'lar bizim mekanı basmış. Gizlice bizim oraya girsem iyi olacak.
Ah, işte böyle değil. Benim sinsilik kalmadı. Direkt giriyorum. Yeri bunlardan yapacağım. Şimdi ok ve yayım kalmadı. Ah, bu iyi. Yatakları alalım şimdi. Aa, buraları kırdığında şu anki durumum fena kötü. Evet. Şimdi buraya olmaz olmaz olmaz. Evet. Koymuş. Evet, buraya yatakları koyduk. Şimdi zaten dışarıda canavarlar var. Kuş ölmüş. Tüh. Benim kuşum da yakın bir zamanda ölecek sanırım. Çünkü benim kuşum şu an nerede onu bile bilmiyorum.
Tamam geldi. Tamam. Umarım video çok uzun sürmez. Yani çok uzun sürmeyecek büyük olasılıkla ama. Bu elimdeki Nether kayalarından tabii ki de Nether'a gitmedim. Nether'a ilk önce o kalbimiz üzere gideceğim. Bu bambaşka bir yer ama söyleyeyim. Bu Nether kayalarına, Nether taşlarına bir portalımız vardı. Oradan yani bir göstereyim, şu portalın yerlerinden aldım. Normalde patlamalar sayesinde olmuştu bu. Buradan birazcık daha toplamam gerekecek. Çok kolay kırılıyorlar. Evimizde sanki bir hata var. Evet. Birazcık şey olmuş. Dengesiz olmuş ama video birazcık bozuluyor olabilir ama videonun adı değişebilir söyleyeyim. İşler birazcık ters gitti ama Evet arkadaşlar, bambaşka çok değişik bir şey olacak bu. Bu arada birkaç tane demir pişmiş ama odun yetmemiş. Şimdi diğer eşyalarımızı taşımamız gerekecek. Yani bu hem nasıl ev yapılır onu gösteriyor. Hem de yani evde yaşadığımız bir macera gibi oldu. Normalde olmayacaktı ama. Şimdi buradan bütün sandıktaki şeylerin envanterime sığacağını hiç düşünmezdim.
Sofrayı toplayayım mı?
Arkadaşım ne yapıyor? Bakalım. Aa, mantıklı.
Bu arada yakın bir zamanda bir ses geldiyse onun için özür diliyorum. Kapı. Evet. Böyle oldu. Yerleri biz hemen hızlıca bir nether taşıyla kapladık. Zaten nether taşımızı şuraya şöyle koyduk. Tamam. Yani evimiz böyle. Bir dakika. Buraya tahta koymuş olması lazım. Şey, biraz uzun oldu sanırım. Şu an bir şey yapıyoruz. Bu arada gece görüşünü arkadaşım komutla yaptı. Komutunu bilsem verirdim ama bilmiyorum. Buraya bir yere bir koltuk koysak daha iyi olur ama her neyse.
Kaymış. Tamam. Normalde siz buraya aynı renk yaparsınız bu kaslarını yaptıysanız. Ama bizde çok olmadı. Burada bir kemik, biraz kemiğimiz olacaktı. Evet. Artık bir kurdumuz var. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.